Bugün sizlerle birlikte Altımıza yani yapıyoruz.
Altımıza yapıyoruz. Yapıyoruz.
Abi FNAF 2 oynayacağız.
Saat 12. Birinci gün.
İkimiz de oynuyoruz. Yanımda da Toy Bonnie oyuncağım var. Aa!
Aa, bu nasıl lan?
Aa! Ekrandaki şeylere bak. Aa, Chris'in oyuncağı var. Sus lan.
Daha 12'de gelmiyorlar değil mi? Ben çok bakmıyorum öyle.
Aa! Bonnie gitti mi lan? Dur ben.
Şu 9'da var. Gel. Şu bak o kutulu olan yere gir. Kutulu olan yere.
Aynen. Aa, onu işte onu şey yap.
Altıma saat. Bakalım. Saat daha 1 ya. 1'de gelmiyorlar değil mi?
Bilmiyorum.
Bu ne? Buna basıyoruz ne oluyor?
Kanka basılı tut ona.
Neden?
O şerefsiz kalkıyor.
Basılı tutmayacağım ama.
Evet.
Daha kalkmamış.
Oğlum sen açık tutabiliyor musun?
Önce şuna tıkla şuna. Ben 9'a baktım. Daha gitmemişler işte burada. Zaten bir 9'dan gelebiliyor. Bir dakika.
Bir de Mangle yerinden gelebiliyorlar kanka.
O hangisi?
Mangle şu kamera 4 veya ben de bilmiyorum.
2 mi?
Dur.
4'e girdim bir. 4'te kartonlar var.
Ne?
4'te kartonlar var.
O kartonlar Chica'nın yeri. Kanka bak, Withered Bonnie gelip bir yüzüme böyle jumpscare yaparsa var ya, yemin ediyorum altıma sıçarım. Oğlum biz müzik kutusunu sabah kadar tutacağız mı lan?
Bu ne? Hayır, yanağı var hala burada lan.
Burada.
Ben de daha çıkmıyor kutudan.
Mangle da gelebilir de Mangle büyük ihtimal.
Saat 1.
Mangle büyük ihtimal.
Aa! Ha, korktum ağzına.
Mangle büyük ihtimal gelmez ya.
Tek sen bırak mı basıp tutuyorsun? Aa, Bonnie gitmiş. Ben de Bonnie gitmiş. 9'a gel bir. Kamera 9.
Kanka şu an gelmiyor.
Ben maskeye girdim. Korkuyorum la. Maske de geliyor mu? Aa, baba. Bak bunda olunca gelemiyor.
Aynen.
Aa, bende şey de gitmiş.
Ne?
Bir tek Freddy var orada.
Kanka Chica önden geliyor. Hayır. Ha tamam dur.
Dur, nerede o?
Kanka ben sesi kısıyorum. Vallahi altıma sıçacağım.
Dur. Ben şu kutuyu tekrar doldurdum.
Kanka altıma sıçacağım.
Freddy var bir tek.
Oğlum müzik kutusu gidecek.
Müzik kutusunu ben de tutuyorum.
Bende de Bonnie gitmiş. <laughs> Oğlum.
Saat 2. Sen de?
Oğlum.
Saat 3. Aa, Bonnie burada.
Abi sen jumpscare yiyeceksin gibi geliyor bana.
Jumpscare nasıl oluyor lan? Aa, Fred de gitmiş.
Kanka.
Aa, geliyor. Aa.
Geliyor. Geliyor.
Aa, ben de yakında. Git lan. Sürekli açık tutuyorum, gider mi?
Gider. Ananız.
Gitmedi. Aa, şarj gidiyor. 2 kaldı.
Sana lan.
Aa, ben de gitti. Sen de? Aa, bir dakika. Bir. O gidiyor.
Ben de hala duruyor şerefsiz.
Oğlum şeye bak, şeye bak, şeye bak. Aa, Bonnie geldi.
Ah gitti. Ah, anan. Kanka altıma sıçıyordum. Aa bende de geldi. Bonnie mi? Bonnie ya. Hayır.
Saat 3. 4 oldu.
Aa. Bonnie geldi. Bonnie geldi. Maskeye girdim ben. Abi ben maskeye girdim.
Ben de girdim. Önlerinde girdik ama. Sen de uyarı var kenarda. Sen de uyarı var kenarda.
Oğlum ben...
Ben şunu dolduruyorum. Sen de o geldi.
Oğlum.
Ha, gitmiş. Oh! Oh! Geliyor.
Şamil'de şu anda Tom Freddy şey geliyor, mekana geliyor.
Tam önümde.
Ben maskeye girdim.
Maskeli saat geçme.
Kanka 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 kanka.
Önlerine girersem anlıyorlar mı?
Önlerinde girersem hiç bilmiyorum kanka. Onların yanına gelirim.
Gitsene lan. Böyle tutunca gitmiyor mu?
Flash'ı herhalde şey tutman gerek. Basılı tutman gerek. Ben de o.
Ama şarjım az. Neyse hadi bakalım tutuyoruz.
Kanka arkasından Chica falan da gelebilir.
Bir. Şarjım 1. Saat 5. Sen de ilerlemiyor saat değil mi?
Ben de ilerliyor. Abi maskeye girdim. Abi saat 5. Şu anda çok korkak olduğumun farkındayım. Ama jumpscare yemeyi hiç sevmem.
Girdim. Aa, bende de geldi. Süre geçmiyordu hani maskede.
Ben öyle biliyordum.
Geçiyormuş.
Abi şu anda çok korkak olduğum için özür dilerim gerçekten.
Aga seni yakaladılar.
Ama Puppet maskedeyken yapabiliyor muydu öyle bir şey?
Aynen.
Ben tek Fox yapabiliyor sanıyordum.
Oo, çıkmış.
Neyse.
Ben tekrar doldurdum bunu.
<gasps> Abi çıktıysa sıkıntı bak.
Saat 6 olacak.
Hadi bakalım. Saat 6 olunca geceye geçiyor saat 6 olunca.
Aa, Bonnie geldi.
Dayan biraz.
Bayağı oldu Bonnie kenarda.
Ya ben bakıyorum şu an.
Saat 6.
O geçti. Geç abi geceyi geçti.
Birinci. Şarjı doluyor mu o flash'ı? Dolmuyorsa ben bok yedim. Dolmuyorsa ben bok yedim söylele.
Ha, benim için kazan lütfen, benim için ikinci geceyi kazan.
Ha. Gelmiyorlar daha değil mi? Aynen, hepsi daha yerinde.
Benim için ikinci geceyi kazan kanka lütfen. Lütfen benim için bak. Lütfen kanka. Beni yakaladı o şerefsiz. Aa, çok korkuyorum. Korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Korkuyorum da korkuyorum. Korkuyorum da korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Bonnie daha gitmedi. Bonnie gidiyoruz zaten herhalde. Değil mi?
Aynen kanka, ilk Bonnie gidiyor. Oğlum müzik kutusunu şey yapmıyormuşum.
Müzik kutusunu arada bas.
Aynen basıyorum basıyorum kanka.
Sanırım bir tek bu kameradan gelebiliyorlar değil mi?
Bir de Mangle var kanka, o kafasına göre gelebiliyor. Onun saati yok yani. Kafasına göre gelir isterse. Mangle.
Bir dakika, gitmiş mi orada?
Kanka ilk Bonnie gidiyor ya.
Hala burada Bonnie. Saat 1.
Abi ne yapacağım ben?
İkinci gece saat 1.
Çok korkak oynamamam lazım var ya.
Daha hiçbiri gitmedi.
FNAF'ın amacı oyuncuyu altına sıçtırmaktır. Bunu asla <laughs> unutmayın.
Aa, ekran gitti. Aa, Bonnie gitti aha.
Kanka tek oradan gelebiliyor. Şey.
Tek şu kenardan mı?
Aynen.
Tamam.
Aa, Abi Mangle. Sen.
O ne? Mangle yukarıda. Ben bok yedim. Ben bok yedim. Ben bok yedim.
Kanka maskeye gir.
O maskede göremiyorlar mı? Hadi şunu bir dol. O Mangle. Oha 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 oha. Ördek de gitmiş. Ördek daha gelmedi. Bonnie de daha gelmedi. Maskeye girdim.
Abi.
Sen de Mangle gelmiyor değil mi? Aa geldi aha. Git bir sen.
Kanka ne yapacağım? Ne yapacağım sanki? Flash'ım çok az. Ne yapacağım?
Oğlum ben de yukarıda Mangle var istersen. Benim yanıma gel. Saat 2. Ha gidiyormuş bu.
Yemin ediyorum yerdeki oyuncaklar jumpscare yapacak sanıyorum ya.
Aa. Hepsi gitmiş. Hepsi gitmiş.
Kanka ben
Ha gitti. Ördek gitti. Ördek gitti.
Abi ben de lan! Lan.
Bonnie mi gitmiş?
Kanka ben de ikisi de gitti.
Saat 2. Aa flash tutamıyor.
Sadece
Freddy geldi. Freddy geldi. Freddy geldi.
lan. Ne oluyor? Aa, Chica geldi.
Bok yedim ben, Freddy var önümde.
Bende de Chica var.
Ben?
Yeni biri gelecek oraya.
Hayır, Freddy var hala. Sadece yer değiştirmiş. Saat hala 2. Oğlum ikinci gün çok yavaş ilerliyor.
Aynen.
Oh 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 oh. Ben full bura tutmam lazım. Bir flash'ım kaldı.
Arada müzik kutusuna aynen.
Müzik kutusuna bakıyorum.
Arada müzik kutusuna bak.
Aha Bonnie yakaladı ya. Yalnız ben birinci günü geçtim. Ben senden bayağı iyi oynuyorum.
Hayır.
Tunda bitti. O müzik kutusundan da geliyor. Game over. Aga be. Aa bak ben hala ikinci günden devam edebiliyorum.
Aynen kanka devam edebiliyorsun. Onu söyleyememiştim sana değil mi?
Oh. Abi ben çok korkuyorum.
O oğlum oyuncaklar jumpscare yapacak sanıyorum lan.
Bak basılı tutmaya çalış. Bir. Abi diyor. Şey gir şeye, oyuncak kutusunda doldur çabuk.
Oh gitmiş.
Bitti.
Doldur.
Bir de kenarlara bak, beni Bonnie yakaladı daha demin. Bak işte. Bitince sadece tutabiliyorsun abi, bir gidip geliyor baş. Ben oyundan çıksam hala ikinci günden devam edecek değil mi?
Bilmiyorum.
Altıma sıçıyor. Hadi sen de ikinci güne gel. Bonnie gitmiyor ya.
Kanka.
Gir bir oyuncak kutusuna gir çabuk çabuk. Gideceksin gideceksin, boş ver Bonnie'yi Bonnie'yi. Sıçıyordum.
<laughs>
Tamam ben çıktım, ben çıktım.
Ne oluyor?
Ha? Ne oluyor lan?
Aa dur. Ne yapacağım? Mini Games'e attı. Mini Games'e attı. Mini Games'te ne yapacağım? Ha gidiyorsun öyle. Ruhumu yakalamam gerek.
Sen daha bir... Ben çıktım. Ben çıktım. Altıma sıçacağım.
Kanka beni mini Games'e attı. Bugünlük video bu kadar olsun. Abi altıma sıçıyordum.
Ben Hello Neighbor'ı yükleyeceğim ya. Ondan çok korkmuyorum.
Ben vallahi video burada bitsin abi.
Hello Neighbor'ı gençler, Hello Neighbor videosu da gelecek.
Abi ben video burada bitsin. Hadi bakalım.
Aynen, görüşürüz.
Abi altıma sıçtım yemin ediyorum.